El-Rahmanu ya Allah.
Kainatta bütün yaratılmışlara merhamet eden Allah.
El-Rahim ya Allah.
Ahirette ise sadece mümin kullarına merhamet edecek olan Allah.
El-Meliku ya Allah.
Kainatın tek sahibi ve mutlak hükümdar olan Allah.
El-Kuddus ya Allah.
Hata, gaflet, acz ve tüm noksanlıklardan münezzeh olan Allah.
Es-Selamu ya Allah.
Kullarını selamete çıkaran, cennette kullarına selam veren Allah.
El-Mu'minu ya Allah.
Gönüllere iman veren, kendine sığınanları koruyan Allah.
El-Muheyminu ya Allah.
Gözeten ve koruyan Allah.
El-Azizu ya Allah.
Mağlup edilmesi mümkün olmayan ve aziz olan Allah.
El-Cebbaru ya Allah.
Dilediğini zorla yaptırmaya gücü olan Allah.
El-Mutekebbiru ya Allah.
Her hadisede büyüklüğünü gösteren Allah.
El-Haliku ya Allah.
Bütün varlığı yoktan var eden Allah.
El-Bari'u ya Allah.
Her şeyi birbirine uygun yaratan Allah.
El-Musavviru ya Allah.
Her şeye bir şekil ve özellik veren Allah.
El-Gaffaru ya Allah.
Mağfireti çok olan ve affeden Allah.
El-Kahhâru ya Allah.
Her şeye istediğini yapabilecek galip ve hakim olan Allah.
El-Vehhâbu ya Allah.
Her türlü nimeti bağışlayan Allah.
El-Rezzâku ya Allah.
Yaratılmışlara ihtiyaçlarını veren Allah.
El-Fettâhu ya Allah.
Tüm zorlukları açan ve kolaylaştıran Allah.
El-Alîmu ya Allah.
Her şeyi çok ve en iyi bilen Allah.
El-Kâbidu ya Allah.
Sıkan, daraltan Allah.
El-Bâsitu ya Allah.
Açan, genişleten Allah.
El-Khâfidu ya Allah.
Dilediğini alçaltan ve aşağıya indiren Allah.
El-Râfi'u ya Allah.
Dilediğini yükselten ve yücelten Allah.
El-Mu'izzu ya Allah.
Dilediğine izzet veren, ağırlayan Allah.
El-Muzillu ya Allah.
Dilediğini zelil, hor ve hakir eden Allah.
Es-Semi'u ya Allah.
Her şeyi işiten Allah.
El-Basiru ya Allah.
Her şeyi gören Allah.
El-Hakemu ya Allah.
Hükmeden ve hakkı yerine getiren Allah.
El-Adlu ya Allah.
Çok adaletli olan Allah.
El-Latifu ya Allah.
En ince işleri bilen, kullarına iyilikler ulaştıran Allah.
El-Khabiru ya Allah.
Her şeyden haberdar olan Allah.
El-Halim ya Allah.
Hemen ceza vermeyen, yumuşak davranan Allah.
El-Azim ya Allah.
Çok azametli olan Allah.
El-Gafur ya Allah.
Affı ve mağfireti pek çok olan Allah.
El-Şekur ya Allah.
Rızasına uygun işlere fazlasıyla karşılık veren Allah.
El-Aliyyu ya Allah.
Pek yüce ve yüksek olan Allah.
El-Kebir ya Allah.
En büyük olan Allah.
El-Hafiz ya Allah.
Her şeyi koruyan ve muhafaza eden Allah.
El-Muqit ya Allah.
Yaratılmışların gıdasını ve azığını veren Allah.
El-Hasib ya Allah.
Herkesin ve her şeyin hesabını en iyi bilen Allah.
El-Celil ya Allah.
Celil ve ulu olan Allah.
El-Kerim ya Allah.
Lütfu ve keremi çok geniş olan Allah.
El-Rakib ya Allah.
Bütün varlığı gözeten Allah.
El-Mucib ya Allah.
İsteyenlere dilediğini veren Allah.
El-Vasi'u ya Allah.
Her şeyi geniş olan Allah.
El-Hakim ya Allah.
Bütün işleri hikmetli olan Allah.
الودود يا الله.
Kullarını çok seven, sevilmeye en layık olan Allah.
المجيد يا الله.
Şanı büyük ve yüce olan Allah.
الباعث يا الله.
Ölüleri diriltecek ve kabirlerinden yeniden çıkaracak olan Allah.
الشهيد يا الله.
Tüm zamanlarda ve her yerde var olan Allah.
الحق يا الله.
Varlığı hiç değişmeden var olan Allah.
الوكيل يا الله.
Kendisine tevekkül edenleri en iyi neticeye ulaştıran Allah.
القوي يا الله.
Pek güçlü olan Allah.
المتين يا الله.
Çok sağlam olan Allah.
الولي يا الله.
Sevdiği kullarının dostu olan Allah.
الحميد يا الله.
Ancak kendisine hamd edilen Allah.
المحصي يا الله.
Sonsuz varlığının sayısını bilen Allah.
المبدئ يا الله.
Bütün varlıkları icat eden Allah.
المعيد يا الله.
Varlıkları tekrar yaratacak olan Allah.
المحيي يا الله.
Can, hayat ve sağlık veren Allah.
المميت يا الله.
Canlıları öldüren Allah.
El-Hayyu ya Allah.
Ezeli ve ebedi diri olan Allah.
El-Kayyum ya Allah.
Gökleri ve yeri, her şeyi tutan Allah.
El-Vacidu ya Allah.
Dilediğini istediği anda bulan Allah.
El-Macidu ya Allah.
Şanı büyük, kerem ve iyilikleri pek çok olan Allah.
El-Vahidu ya Allah.
Asla ortağı ve benzeri olmayan tek Allah.
El-Samedu ya Allah.
İhtiyaçları gideren tek Allah.
El-Kadiru ya Allah.
Dilediğini istediği gibi yapmaya gücü yeten Allah.
El-Muktediru ya Allah.
Kuvvet sahipleri üzerinde istediği gibi tasarrufta bulunan Allah.
El-Mukaddimu ya Allah.
Dilediğini ileri geçiren Allah.
El-Muakhhiru ya Allah.
Dilediğini erteleyen Allah.
El-Evvelu ya Allah.
Başlangıcı olmayan Allah.
El-Ahiru ya Allah.
Sonu olmayan Allah. Sonu olmayan Allah.
El-Zahiru ya Allah.
Her şeyde görünen Allah.
El-Batinu ya Allah.
Her şeyden gizli olan Allah.
El-Vali ya Allah.
Kainatta olup biteni idare eden Allah.
El-Muta'ali ya Allah.
Yüceliği tasavvur edilemeyen Allah.
الْبَرُّ يَا اللّٰهُ.
Kullarına daima kolaylık ve rahatlık isteyen, iyiliği çok olan Allah.
التَّوَّابُ يَا اللّٰهُ.
Tevbeleri kabul eden, günahları bağışlayan Allah.
الْمُنْتَقِمُ يَا اللّٰهُ.
Suçlulardan adaletiyle intikam alan Allah.
الْعَفُوُّ يَا اللّٰهُ.
Çokça affeden Allah.
الرَّؤُوفُ يَا اللّٰهُ.
Çok lütufkar ve esirgeyen Allah.
مَالِكُ الْمُلْكِ يَا اللّٰهُ.
Mülkün ebedi sahibi Allah.
ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ.
Büyüklük ve fazl-ı kerem sahibi Allah.
الْمُقْسِطُ يَا اللّٰهُ.
Bütün işlerini yerli yerinde yapan Allah.
الْجَامِعُ يَا اللّٰهُ.
Dilediğini istediği zaman ve yerde toplayan Allah.
الْغَنِيُّ يَا اللّٰهُ.
Çok zengin ve hiçbir şeye muhtaç olmayan Allah.
الْمُغْنِي يَا اللّٰهُ.
İstediğini zengin eden Allah.
الْمَانِعُ يَا اللّٰهُ.
Dilediğine mani olan Allah.
الضَّارُّ يَا اللّٰهُ.
Elem ve zarar verici şeyleri yaratan Allah.
النَّافِعُ يَا اللّٰهُ.
Hayır ve menfaat verici şeyleri yaratan Allah.
النُّورُ يَا اللّٰهُ.
Alemleri aydınlatan Allah.
El-Hadi ya Allah.
Hidayet veren, istediği kulunu muradına erdiren Allah.
El-Bedi'u ya Allah.
Benzersiz, hayret verici alemler yaratan Allah.
El-Baki ya Allah.
Varlığının sonu olmayan Allah.
El-Varithu ya Allah.
Her şeyin hakiki varisi ve sahibi olan Allah.
El-Reşidu ya Allah.
Her şeyi takdirine göre yürüten ve sonuca ulaştıran Allah.
El-Sabur ya Allah.
Çok sabırlı olan Allah.